Şimdi bu harika kabak pizza tarifini size vereceğim. Çok az bir şey kaldı, biz yedik. Yani çekmeye kadar fırsat bile olmadı. İnanılmaz bir lezzet. Gerçekten denemenizi tavsiye ediyorum kesinlikle.
Aa,
Al bakalım. Herkese merhaba. Yeni bir kabak tarifiyle buradayım. 4 adet orta boy kabağımızı rendeliyoruz. Üzerine 150-200 gram kadar beyaz peynir rendeleyin. 1 adet kapya, 1 adet yeşil biber doğradım. 2 tane yumurta kırdım. 2 tane sucuk doğruyorum. Bir tutam dereotu doğrayıp üzerine ekliyorum. Üzerine tuz, kırmızı pul biber, karabiber, tatlı kırmızı biber, yine toz biber yani, onlardan ekliyorum. 4 yemek kaşığı sıvı yağ, ayçiçek yağı, İsterseniz zeytinyağı da olur. Karıştırıyorum. 5 yemek kaşığı un sepeleme olsun ve 1 adet kabartma tozu katıp tekrar karıştıralım. Fırın tepsisine yaydım ve şimdi 200 derece fırına gidiyor. Evet, fırından çıktı. Biz tepsinin yarısını bitirdik. İnanılmaz lezzetli, altı üstü nar gibi kızarmış. Bildiğiniz pizza, kabak pizza. Kabağı sevmeyen çocuklarınız, eşiniz için inanılmaz bir lezzet. Yani kabak olduğu bile anlaşılmıyor bence. Şöyle gerçekten tadı muhteşem. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Ben ismini kabak pizza koydum. Tamamen doğaçlama kendi yaptığım bir şey bu.
evet, hem çok güzel, tadı çok güzel.
Hepinize afiyet olsun.
Dayanamadık.